Ee, Zafer Bey merhaba. Bunlar bizim kendi yaptığımız hidropnömatik dediklerimiz. Bunlar hidrolikle çalışıyor. Ee, hidrolik içine itiyor. Burası çıkıyor. Merkezi de ayrıyetten dönüyor. Burada motor var. Aşağıda triger kayışla beraber aktarmalı. Bunun içi şaftlı. Şafttan ayrılır. Bu kendisi çıkar namlu şeklinde. Deliği deler, geri gelir. Merkezde bunun döner. Bu şekilde pensli olanları var. Bu da e, çift kafa mandrenimiz. Mandrenimizin buraları ayarlı. Şu şekilde ayarlı. İstediğiniz açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Açık hali yüz sekiz. Şu en son açık hali. İstediğiniz açıda ayarlayabiliyorsunuz ölçüde. Merkezlerden sıkıyorsunuz. Şuralardan sıkıyorsunuz kontralarda. Arkasında dört tane bağlantı yerimiz var. Şu şekilde kaprin yapacaksınız. Yerine bağlayacaksınız. Burada erkek e, şeyimiz var. Gördüğünüz gibi erkek şurası. Karşı tarafta dişi yargılı, kaprin yani. Bu araya bu şekilde girecek. Yani bunun dışında da flanş var. Bu şekilde giriyor. Ondan sonra merkezden çevirdiğinde dönüyor. Bu buna montalı. Bu şekilde montalı. Bu da boğaza geçiyor.
Şunu.
Şu küçüğünün bu. Şu boğaza geçiyor. Bunu buradan kelepçeyle sıkıyorsunuz. Bu buradan merkezden çıktıktan sonra bu arkaya girdikten sonra şuraya zemine uygulama bu şekilde oluyor. Ondan sonra üzerine sabitlemiş oluyorsunuz. Hı. Yani bu çıkan namluyla beraber hareket ediyor. Kendi ekseninde dönmeyecek. Yapacağınız kaprin sistemi bu. Bir de erkek sistemi bu. Şu. Bizimki bu.